Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz kalp ve damar cerrahisi uzmanı Doçent Doktor Emre Selçuk. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız Emre Hocam?
Sağ olun, teşekkürler. Burada olmak süper, merhabalar.
Harikasınız hocam. Hocam damar sertliği nedir? Ne sıklıkla görülür?
Damar sertliği aslında damarı bir su borusu olarak düşünürsek, nasıl bir su borusunun içerisindeki yapı yavaş yavaş eskir ve kireçlenirse damarlarımız da yaşa bağlı olarak yavaş yavaş yapısal değişikliklere uğruyor ve zamanla adeta kireçleniyor ve daralmaya başlıyor. Damar sertliği çok yaygın bir durum. Yani 40 yaşındaki insanları düşünürsek iki kişiden birinde biz damar sertliğini bir şekilde saptayabiliyoruz. 60 yaşlarına geldiğimiz zaman artık hepimizde saptanabilecek seviyede bir damar sertliği var demek. Kalp hastalıkları zaten tüm dünyadaki ölümlerin yaklaşık 3'te 1'i. Birinci sırada geliyor. Ancak tabii damar sertliği sadece kalp ile ilgili bu tarz hayati risklere sebep olmuyor. Yani mesela bacak damarlarımızdaki damar sertliği ve atar damar tıkanıklıkları ki bu toplumda yaklaşık işte %10, %15 oranında gözüküyor. Eğer tedavi edilmezse kangrene kadar ilerleyebilen bir takım problemlere sebep olabiliyor.
Evet.
Peki hocam bu kangren ya da gangren farklı şekilde de söyleniyor galiba. Tek sebebi bu mu? Farklı sebepleri de var mı?
Kangren bir dokunun, bir uzvun hücrelerinin tamamının veya bir kısmının ölmesi demek aslında. Bir dolaşım bozukluğudur. Yani bir dolaşım bozukluğuna bağlı olur. Tek sebebi atar damar tıkanıklığı değil ancak damar tıkanıklıkları, diyabet, agresif enfeksiyonlar, tedavi edilmemiş bir takım problemli cilt enfeksiyonları. Evet, bunlar kangrenin sebepleri. Kangren aslında bir sonuç. Yani doku kaybıyla sonuçlanan, doku ölümüyle sonuçlanan bir sonuç. Ancak önlenebilir bir durum. Her kangrenin bir sebebi vardır. Bu sebebi bulup önleyebiliyoruz.
Evet.
Ancak önleyemezsek kangren geliştikten sonra ancak kangrenin tedavisi mümkün değil.
Evet. Hocam az önce bacak damar tıkanıklığından böyle bir bahsettiniz. Riskli bir durum mudur?
Bacak damar tıkanıklığı eğer tedavi edilmezse riskli bir durum diyebiliriz. Ancak genellikle bacak damarlarındaki tıkanıklıklar iyi huylu seyreder. Mesela biz bir insanın bacak damarı tıkalı olduğunu bize konuşurken bazı şeyler anlatmasından anlayabiliyoruz. Veya uzaktan gördüğümüz zaman da bir insanın yürüyüşünden bunu anlayabiliyoruz. Biz buna vitrin hastalığı diyoruz.
Etkiliyor değil mi? Evet.
Çünkü yürürken bu hasta vitrin hastalığı.
Ne hastalığı dediniz hocam? Vitrin.
Çünkü dışarıdan baktığımız zaman bu hastalar sanki sıralı mağazaların vitrinlerini geziyormuş gibi gözükür. Hastamız yürür, 50-60 metre sonra ya bacağında ya kalçasında kramp benzeri bir ağrıyla durur, dinlenir, ağrısı geçer ve tekrar yürümeye devam eder. Ancak bir 50 metre sonra aynı ağrı gene gelir ve onu durdurur. O yüzden dışarıdan bakıldığı zaman bu sanki vitrinlere bakıyormuşçasına gezen bir insana benzer. Hastalığı biz bu aşamalarda tespit ettiğimiz zaman iyi bir tedaviyle, doğru bir yaklaşımla kontrol altında tutabiliyoruz. Ancak hastamızın hastalığı ilerlerse, damar tıkanıklığı ilerlerse maalesef bacakta soğuma, ayakta yaralar ve işte ilerleyen aşamalarda da kangrenler gelişebiliyor.
Nasıl tedavi ediyoruz hocam?
Şimdi burada her damar hastalığında, daha doğrusu her hastalıkta olduğu gibi aslında biz burada hastanın damarını veya hastanın radyoloji raporunu veya tomografi sonucunu tedavi etmiyoruz. Biz burada hastalığı bir bütüncül damar hastalığı olarak ele alarak tedavi etmemiz gerekiyor. Şimdi eğer bir damar hastalıkları her zaman akrabadır birbiriyle. Örneğin bacak damarlarında tıkanıklık olan bir hastamızın çok büyük bir ihtimalle şah damarlarında, belki kalp damarlarında da eşlik eden problemler olabilir.
Tek izole bir bölgeden ziyade sistemik gibi yani.
Aynen öyle. Tüm vücutta ilerleyen bir süreç. Biz ilk başta bu ateroskleroz dediğimiz süreci bir şekilde yavaşlatmamız gerekiyor. Nedir? Nasıl yavaşlatıyoruz? Birincisi önleyici tedavilerimiz. Her hastaya göre bireysel bir tedavi haritası belirliyoruz. Hastanın yaşına, yaşam biçimine, tedavi beklentilerine, amaçlarımıza, hastanın bünyesine ve genetik özelliklerine göre bunlara karar veriyoruz. Bir kere tansiyonu kontrol altına almamız gerekiyor. Şekerimiz varsa düzenlememiz gerekiyor. Kolesterol varsa kontrol altında olmalı. Sigarayı mutlaka bıraktırmamız gerekiyor. Sosyal hayattan stresi bir risk faktörü olarak ortadan kaldırmamız gerekiyor. Biz bunları yapınca aslında birçok damar sertliği hastasının bu sistemik sürecini kontrol altına alabiliyoruz. Ancak bazen bazı hastalarımızda bu yetmiyor. Birçoğunda yetiyor ama bazı hastalarımızda yetmiyor ve kan akışını sağlamamız gerekiyor. İşte kan akışını sağlamamız gerektiği zaman burada bir takım girişimsel tedaviler devreye giriyor. Nedir bu girişimsel tedaviler? Genellikle anjiyografik yöntemlerle, yani damarın içerisine bir damar yoluyla girip balon, stent veya damar tıraşlama gibi yollarla kan akışını tesis edebiliyoruz. Bunlar genellikle bir gün süren tedaviler. Ertesi gün hastalarımız taburcu olabiliyor ve şikayetleriyle ilgili birçok problem ortadan kalkıyor. Bazen bu yetmiyor. Hastalarımıza bypass ameliyatı, yani açık cerrahi müdahaleler yapmamız gerekiyor. Ancak burada unutulmaması gereken bir şey var. Bir damar hastası bizim için her zaman bir damar hastası. Yani tedavisi çok yüz güldürücü bir sonuçla sonuçlanmış olsa bile bu damar hastaları her zaman yeni damar problemleriyle karşılaşmak açısından risk altındalar ve sürekli takibimizde kalmaları gerekiyor.
Evet.
Peki hocam, şeker hastalığına bağlı oluşan yaralarda damarın önemi nedir?
Şeker hastalığı çok iyi tanıdığımız ve çok da günlük hayatta uğraştığımız bir damar düşmanı. Yani en iyi kontrol altında kalmış, çok iyi tedavi edilmiş bir şeker hastası bile ilerleyen yıllarda maalesef mikro düzeyde dolaşım problemlerine maruz kalıyor.
Evet.
Eğer daha gürültülü seyrederse tablo, daha büyük damarlarımız tıkanmaya başlıyor. Şeker hastalarında genellikle diğer damar hastalarından farklı olarak diz altındaki damarlar tıkanır. Ve diz altındaki damar problemleri dışarıdan hiçbir belirti vermezler. Yani şeker hastalarımız damarlarının tıkalı olduğunu genellikle bilmezler. Ancak ne zaman basit bir tırnak batması, önemsiz gözüken bir nasır, küçük bir yara komplike olmaya başlar, iyileşmemeye başlar. İşte o zaman buradaki damar sağlığının önemi devreye giriyor. Bu hastalarda eğer damarlar tıkalıysa çok küçük yaralar, çok küçük doku bütünlüğündeki bozulmalar uzuv kayıplarıyla sonuçlanabiliyor. Dolayısıyla eğer bir şeker hastasıysak ve küçük de olsa bir yaramız varsa mutlaka damar sağlığımızı değerlendirmemiz gerekiyor.
Evet. Önemsemek gerekiyor yani, evet.
Eski yıllarda biz diz altındaki bu ince damarları çok fazla tedavi edemiyorduk. Ancak artık ayak parmak ucuna kadar anjiyografik yöntemlerle çok ince damarları bile açabiliyoruz.
Evet.
Peki hocam, bu bacaklarda tek dolaşım bozukluğu, bu yani damar sertliği, başka sıkıntılar da var mı?
Hayır, damar sertliği değil. Damar sertliği yani atar damar tıkanıklıkları kanın vücudumuzda organa gitmesiyle ilgili problemlerdir. Bir de bazen mesela bacaklardan kanın geri gelmesiyle ilgili problemler olabilir. Bu da işte bizim varis diyebildiğimiz probleme sebep oluyor. Yani venöz yetmezlik toplar damar yetmezliğine sebep olur. Kan gider ancak biz ayakta durduğumuz zaman geriye dönemez ve hem kozmetik problemlere hem de doğru tedavi edilmezse aynı şeker hastalığında olduğu gibi biraz daha farklı biçimdeki yaralara, yaşam kalitesinde düşmeye sebep olur.
Evet.
Bazen de damar sertliği biliyorsunuz uzun vadede gelişen bir problem. Yavaş yavaş yıllar içerisinde gelişiyor. Bazen de damar hızlı bir şekilde tıkanır. Burada da işte pıhtı hadisesi önümüze çıkıyor. Pıhtı damarın ani tıkanmasıdır. Pıhtılar sert değildir, genellikle yumuşaktır. Pıhtı gördüğümüz zaman orada dolaşımda hızlı gelişen bir problem vardır ve çok hızlı bir şekilde tedavi etmemiz gerekir.
Erkeklerde cinselliğe de yansıyor galiba bu tarz problemler.
Kesinlikle evet. Özellikle sigara içen hastalarda veya kontrolsüz diyabeti olan hastalarda bazen ana damarların tıkanması, bazen de mikro düzeydeki damarların tıkanmasıyla cinsel işlev bozuklukları olabiliyor.
Az önce dediniz ya, bir nasırı bile dikkate almak gerekiyor. Hemen damar bir incelenmesi gerekiyor. Bunlar yapılmadığı için mi hasta bu evreye geliyor, yoksa bazen tedavi sonuç mu vermiyor?
Bazı hastalarda gerçekten tedavi sonuç vermeyebiliyor ama bunlar çok küçük bir hasta grubu. Genellikle bize geldiğinde hastalarımızın hem damar tıkanıklıkları oluyor hem derin enfeksiyonları oluyor.
Aslında burada yara başladığı zaman çok iyi bir yara bakımı, çok iyi bir ayak sağlığı takibiyle biz bazen damarı hastamızın tıkalı olsa bile hiçbir şey yapmadan olayı çözebiliyoruz. Ancak bazen maalesef mesela Türkiye gibi böyle büyük ülkelerde, nüfusun kalabalık olduğu ülkelerde insanlar tam olarak nereye başvuracağını bilemeyebiliyor. Yani kalp damar doktoruna mı gideceğim, bir yara uzmanına mı, bir
Genel cerrahi mi?
Evet.
genel cerraha mı gideceğim, işler karışabiliyor.
Hepsi karışık.
Evet, o ciddi bir aksaklık aslında.
Burada multidisipliner yaklaşım çok önemli.
İnsan bilemiyor. Evet.
Bu hastalıklar birkaç doktorun birlikte, hatta bazen fizik tedavi uzmanlarının, yara bakım uzmanlarının da devreye girerek tedavi edeceği şeyler.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok güzel bir
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
bilgilendirmeydi.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık. 8'de Sağlık'ta bugünkü konuğumuz kalp ve damar cerrahisi uzmanı Doçent Doktor Emre Selçuk idi. Kendisiyle damar sertliği hakkında konuştuk. 8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.